Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldım dünkü geceden, neydem neydem geceden. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben?
Vay arkadaş. Koğuşa efkar bombası düştü be.
Uyan uyan yar sinene sar beni,
Benim de içime düştü Kemal. Dila aklımdan çıkmıyor.
Ha, şu meşhur Dila.
dağlar aramı açmaya perişan.
Evet. O meşhur Dila. Hayatımın kadını Dila. Ne hayallerimiz vardı Kemal. Ne planlarımız vardı. Gel gör ki şu düştüğüm yere bak. Geldiğimiz yere bak. Hayata bak, kadere bak. Bak da bak, bak da bak.
Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem neydem yar beni.
Oğlum, yavrum.
Anne? Ne oldu hayırdır? Kötü bir şey mi var?
Yok, yok yavrum, otur.
Bir apar topar çağırdın beni.
Bir şey yok. Ama hayırlı bir şey de yok.
Söyle be anacığım, söyle.
Dila. Yapacağını yapmış oğlum. Seni de satmış, biz de satmış.
Anne, ne olursun bak. Yine buraya Dila için iftira atmaya geldiysen yapma bak. Kız benim için ayrı koşturuyor. O yetmiyormuş gibi Fatma için koşturuyor, Melis için koşturuyor.
Al bak bakalım bunlara.
Ne bu?
Bak. Dön bak. Ne görüyorsun? Hı? Senin için güya uğraşan, senin için çırpınan bir kadın mı? Yoksa sana ihanet eden bir şırfıntı mı?
Sonunda bunu da mı yaptın anne? Dila'nın peşine adam taktın öyle mi?
Evet, çok da iyi yaptın. Bak, Dila Hanım'ın rezillikleri nasıl çıkıyor.
Bunlar mı anne delilerin? Hı? İhanet bu mu? Bu mudur elindekiler?
Oğlum daha ne olsun? Senin can düşmanınla yanak yana, burun buruna yani daha ne olsun? Ya.
Ben Dila'nın bu herifle buluştuğunu biliyorum anne. Benim için ricada bulunmaya gitmiş, söyledi bana. Ben de kızdım, bir daha gitme dedim. Gitmez bir daha.
Ne zaman oldu bu?
Üç dört gün oldu.
Hmm. Peki şu resmin altına bak bakalım tarih ne zamanmış? Ne zamanmış duyamadım.
Dün.
Ya dün. Sen daha bana inanma.
Vardır bunun içinde bir iş. Dila dik kafalıdır. Ben söyledim ama gitti herhalde yine. Kim bilir bu herif nelerle uğraştırıyor onu.
Allah'ım yarabbim.
Yahu anne. Bak Dila saçma sapan bir C D olayı yüzünden beni ne kadar suçladı. Neler yaptı bilmiyor musun? Ama yanıldığını gördü. Ben de böyle bir şey için onu suçlayamam şimdi, anlıyor musun?
Oğlum seni yine kandıracak. Sana yine yalan söyleyecek. Anlamıyor musun? Bu ikisi seni ipe götürmek istiyor. Daha ne görmek istiyorsun ha?
Anne, ben Melis'i, seni, Fatma'yı, Dila'yı görebilmek için burada nelere katlanıyorum biliyor musun? Sırf sizi bir kez daha görebileyim diye anne. Dila'ya bir şey sormadan hiçbir şey yapmam anne. Bunu da böyle bil. Son lafım da budur.
Dila'ya sormadan yapamazmış. Nasıl bir resim görmek istiyorsun acaba?
Delirtecekler lan beni sonunda. Delirtecek!
Beyim sakin olun.
Telefonunu ver bana.
Rıza Bey biliyorsun müdürün kesin talimatı.
Ver telefonunu. Kimse var mı?
Alo.
Dila, benim Rıza.
Rıza? Ne oldu? Acil bir şey mi var?
Evet, acil bir şey. Hemen buraya gelmen lazım Dila. İzin al, bir şey yap, ne yapıyorsan yap gel.
T- tamam ayarlarım. Konu ne?
Gelince anlatırım, telefonda olmaz.
Tamam geliyorum hemen.
Tamam.
Ne oldu, konuşabildin mi Melike?
Ben böyle bir şey görmedim. Bu kadın benim oğluma büyü yapmış. Vallahi büyü yapmış. Oğlanın gözü bir şey görmüyor, gözünü karalar bürümüş.
Melikem, bir sakin ol ha. Ee, Ne oldu, ne konuştunuz?
Ya ne diyecek Allah aşkına? Çıkardım resimleri gösterdim, anlattım. Bana mısın demedi. Ben Dila'ya sormadan inanmam vardır bir bildiği diyor bana. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Haydar? Bu iki çocuğum da benim kuş kadar akıl yok. Bunlar benim ecelime oynuyorlar. Bak haberin olsun.
Ya öyle konuşma Melikem. Neyse şimdi.
Burada duramıyorum, gideceğim. Çok sinirlerim bozuldu. Görüşürüz, tamam mı? Hadi canım. Bahtiyar.
Buyurun abi.
Hiç kimseyi görmedin. Tamam mı?
Anlaşıldı.
Aşkım. Canım. Hoş geldin gel.
Apar topar çağırdın beni. Hayırdır, bir sıkıntın mı var?
Yok, her şey aynı. Bildiğin gibi. Başka bir şey var.
Nedir?
Annem geldi buraya. Bir sürü saçma sapan şey anlattı bana. Güya sen su attı bir olmuşsun. Benim kuyumu kazıyormuşsun. Geceleri gündüzleri buluşuyormuşsunuz. Peşine adam takmış. Fotoğraflarını çektirmişsin. Ben de dedim ki Dila'nın bir açıklaması vardır. Yani boşuna yapmaz, benden habersiz yapmaz. Benim aşkım, benim kadınım. Mutlaka bir şey söyleyecektir bana diye düşündüm. Ben sana dememiş miydim bu adamla benim için görüşme, bundan bir şey isteme diye. Ah be aşkım, niye görüştün? Niye? Aşkım, canımın içi. Sevgilim bir şey söyle.
Ben
Hı?
çok şaşırdım. Hiç böyle olacağını tahmin etmemiştim. Madem annem böyle bir şey yaptı, demek ki zamanı geldi Rıza.
Neyin?
Melike Selamoğlu haklı. Fotoğraflarda ne görüyorsan o.
Allah Allah. Nesi haklı anlat. Neresi haklı? Anlat. Bir tanem anlat.
Rıza bak ben gerçekten artık çok yoruldum. Yapamıyorum. Bittim ben artık. Hani sen bana dedin ya benim için koşturman hoşuma gidiyor, ailemle ilgilenmen göz dolduruyor diye. İşte seni mutlu eden, sevindiren, hoşuna giden ne varsa artık beni kahrediyor. Benim takatim kalmadı. Üzgünüm bu. Aklımda da gönlümde de böyle.
Dila inan ne söylediğini anlamıyorum. Ne demek istiyorsun?
Rıza bak en başından beri yaşadıklarımız saymakla bitmez, hala devam ediyor. Ben senin için ölümü göze aldım. Bu hayattaki herkesi karşıma aldım. Neler yaptım, kendimden vazgeçtim. Ne için? Bir hiç. Azer'den Fatma'yı sakın, Melike gelip çiftlikte kafama silah dayasın. Ne badireler atlattık, neler yaşadık, hepsi bir gün geçecek, bitecek, gidecek diye düşündüm ama geçmedi işte, bitmedi. Geçip giderken hep bir şeyleri eksiltmiş, azaltmış, yok etmiş.
Doğru söylüyorsun. Söylediklerin doğru gerçekten. Çok badire atlattık. Sen benim için, ben de senin için. Her şeyi göze aldık. Ama Dila biz aşığız birbirimize. Kader bu.
Değil, değil, kader değil. Kader bu değil, kader bu olamaz. Bu kaderden fazlası. Niye anlamıyorsun ya? Sen artık bana fazla geliyorsun.
Ya bak bu söylediklerimi Dila, bu son zamanlarda yaşadığın sıkıntıya, strese, yorgunluğa veriyorum Dila. Şimdi doğru düzgün anlat bana. Sen ne demek istiyorsun? Niye bu adamla görüştün?
Tamam, sadece dava için görüşmedim ben onunla. Dürüst olacağım.
Ol.
Akıl almak için, dertleşmek için, beni dinlemesi için de görüştüğüm oldu.
Ulan sen beni buraya tıkan herifle diz dize göz göze dertleşmeye mi gittin? Ne söylediğinin farkında mısın lan sen? Ha?
Fuat benim hep en yakınımdaydı.
Lan başlarım en yakında.
Rıza Bey, sakin olun.
Ya sus!
Okul yıllarımda, meslek hayatımda, mesleğin ilk yıllarında o hep hep yanımda oldu, anladın mı? Hep en yakınımdı benim. Otur şimdi. Otur. Oturmazsan anlatmam. Otur.
O herifle aranda başka ne geçti daha önce? Söyle.
Yıllardır senin aşkın beni oradan oraya sürükledi. Bir beladan öbürüne. Ben artık hayatımda bela istemiyorum, anladın mı? Her fırsatta karşıma geçip bağırıp çağıran, ödümü patlatan bir adam da istemiyorum ben. Huzur istiyorum Rıza. Huzur. Ben artık bir yuva kurmak istiyorum, anladın mı?
Elini ver bana.
Rıza,
Ya bu söylediklerini söyleyeceğine beni çek vur daha iyi. Canım sen neler söylüyorsun?
ben seni hep sevdim.
Ben de.
Çok sevdim.
Ben de.
Ama olurumuz yok. Kendime bir şans tanımak istiyorum. O yüzden Suat'la evleneceğim.
<laughs> Allah'ım aklıma mukayyet ol ya. Dila sen delirdin mi? Hem o şerefsizle evleneceğini söylüyorsun. Hem beni sevdiğini söylüyorsun. Sen ne diyorsun? Ha? Yalan söylüyorsun. Bu işin içinde başka bir şey var. Aslını anlat bana, yalan söylüyorsun.
Neye inanmak istiyorsan ona inan. Ben gerçekleri söyledim sana. Sen karşıma geçtin gülüyorsun. Yoruldum ben artık, sen bana fazla geliyorsun. Bu sevgi ikimizi de beladan belaya sürükledi. Olmuyor işte. Yapamıyoruz.
Madem böyle bir şey vardı Fatma ile geldiğinde niye söylemedin?
Fatma'yı üzmek istemedim ben. Seni onun yanında zor durumda bırakmak istemedim.
Abi şimdi sen zor durumda bırakmıyorsun yani. Ha? Ya sen ne dediğinin farkında mısın Dila? Delirdin mi? Beni kızımdan, çoluğumdan, çocuğumdan, ailemden, senden ayrı koyan, arkamdan bıçaklayan herifle evlenmekten bahsediyorsun ya. Sen manyak mısın? Yok böyle bir dünya. Yok böyle bir şey.
Bir şey söyle. Bir şey söyle.
Ben kocamı vuran adamı sevdim. Seni sevdim. Suat'ı da sevebilirim.
Eğer ben Rıza Selamoğlu'ysam, ben bu toprakların beyiysem, benim topraklarımda, benim topraklarımın yakınlarında hiçbir yerde böyle bir şey olmasına izin vermem. Ben yaşadığım müddetçe böyle bir şey yapamazsın. Yapamazsın. Öldürürüm. İkinizi de öldürürüm.
Yapma. Böyle söyleme.
Ben sana çocuğumu, aşkımı, ailemi, kendimi teslim ettim. Senin için elli kere ölmeye razıydım. Seni sevdiğimi cümle aleme ilan ettim. Sana aşık oldum. Her şeyi göze aldım. Sen de gittin benim kuyumu kazan adamla evlenmeye kalkıyorsun öyle mi? Ben burada etrafımda böyle bir rezilliğin yaşanmasına müsaade etmem. Yapamazsın. Öldürürüm. Ne yapar eder buradan çıkarım. İkinizi de gebertirim. Alırım canınızı. Güzel aşkım. Alırım canınızı. Öldürürüm.
Rıza Bey, iyi misin? Kendine gel beyim.
Bahçede yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Nanay, nanay, esmer yarim nanay, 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 esmer yarim nanay. Bahçelerde gül varı, var git ellerin yari. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari. Nanay, nanay, esmer yarim nanay, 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 esmer yarim nanay. Nanay, nanay, esmer yarim nanay, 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 esmer yarim nanay, esmer yarim nanay, esmer yarim nanay.